Ne yapıyorsun Kaan?
Ya.
Kaan ne yapıyorsun? Tık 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 tık. Tık tık abisi bak. Oo, Kaan. Kerem ne güzel var. Rüzgar gülün mü var? Ailece yürüyüşe mi çıktınız? Kerem rüzgar gülün çok güzel uçuyor oğlum.
Uçak, uçak.
Ay kızım kuzum. Kaan gibi baktın Kerem.
Ben de bakabilir miyim annen oradan?
Tabii ki.
Vay annem biraz karanlık görünüyor.
Öyle mi? Gece olmaya başladı. Hava çok güzel. Doğa harika.